Tekrar merhaba. Şirketinizdeki çalışanlarınızı tamamını tamamladınız, amirlerinizi de atadınız ve artık şirketinizin departman yetkililerini tanımlamanız gerekmektedir. Eğer farklı departman, farklı rolleri, farklı kişilerle, farklı departman yetkilileriyle yönetiyorsanız bu ayrımı sistem üzerinde de yansıtmanız beklenir. Çünkü ilgili departman yetkilisinin ilgili modül ekranları o anlamda açılacaktır. Örneğin hemen gelelim. Bilgi işlem tarafında Emre Can Bey'i bilgi işlem destek taleplerinin yürütebilmesi için bilgi işlem tarafında departman yetkilisi olarak okuma ve yazma yetkisi verdiğimizde Emre Bey'de ilgili zimmet ve varlık yönetimiyle alakalı modüller etkin olacaktır. Aynı şekilde diğer departman yetkililerinde de bu ayrım vardır. Örneğin güvenlik yetkilisinde misafir girişleriyle alakalı kurguladığımız modülün kullanım yetkilendirmeleri vardır. Günün sonunda departman yetkilileriyle ayırmanız noktasında tamamen admin yönetici, admin firma yetkilisi arayüzü ile erişim ile değil, departman departman ayırarak yetkileri sınırlandırmış oluyorsunuz.